Ya Bismillah. Ya Bismillah. Öpülecek nice mazlum eli var. Bükülecek nice zalim bileği. Ya Bismillah. Ya Bismillah. Dualarla tamamlanmış uykusu. Korkusu var. Geç kalmanın korkusu. Vakit tamam. Bu Tanrı'nın ordusu. El Muzaffer daima.
Gurkalar var. Gurkalar hiç duyduk mu? Gurkalar yamyamdır.
Bu kaka yapanlar.
Ellerinde böyle palalarıyla, yerel kıyafetleriyle bu savaşa katılmışlar.
Ben biliyorum onu.
Siperimize kadar girip askerimize çok fazla zayiatta bulunuyorlar. Ee, bu cephe neden açıldı? Dedelerimiz, atalarımız şu tarih itibariyle savaşın üzerinden yüz beş yıl geçti. Bir asırı devirdik. Bir asır önce burada neyin mücadelesini verdiler? Neyin uğrunda kanlarını döktüler, canlarından oldular? Ee, kısaca bundan bir bahsetmem lazım tabii ki. Yani Birinci Dünya Savaşı nasıl başlıyor? Osmanlı bu savaşa nasıl giriyor? Almanların yanında nasıl yer alıyor? Bu cephe neden açılıyor? Bunun mantığını bir kavramamız lazım. Çok özet geçeceğim. Dediğim gibi tarih dersi gibi anlatıp sıkmayacağım sizi. Şimdi tarihler bin dokuz yüz on dört on beş. O tarih itibariyle dönüp önce bir Avrupa'ya baktığımızda özellikle İngiltere ile Almanya arasında bir ekonomik savaş var. Bunu görüyoruz. En basit anlamda. Şöyle bilgileri de tazeleyelim. Hatırlayacak olursak Birinci Dünya Savaşı nasıl patlak veriyordu? Avusturya Macaristan İmparatoru değil mi? Kendi sömürge milletinden olan Sırbistan'ı ziyarete gidiyor ve burada Sırp bir milliyetçi tarafından suikaste kurban gidiyor. Bu Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı sayılıyor. Ne oluyor? Avrupa'da bir bloklaşma söz konusu oluyor. Yani İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Ruslar bunların hepsi aynı blokta, aynı cephede. O tarih itibariyle biz de yani Osmanlı'ya dönüp bakacak olursak bizler de işte Balkan Savaşları'ndan yeni çıkmışız. Yeni çıkmışız. Oldukça fazla toprak kaybımız var. Ve zaten Birinci Dünya Savaşı başladığında başlangıçta biz savaşın içinde değiliz. Tarafsızız. Yani savaşa girecek bir durumumuz da yok açıkçası. Şimdi e, o tarihte yapılan bazı anlaşmalar var ki hala daha böyledir. Bilindiği üzere
Bu tarafa bakın diyor, fotoğrafa bakın.
bizim boğazlarımız çok önemli. Ki o tarihte yapılan anlaşmalarda işte e, Birinci Dünya Savaşı sırasında boğazlarımızdan savaş gemilerinin geçişi yasaktır. Sadece ticari gemileri açıktır. Bilindiği üzere iki tane Alman savaş gemisi var. Goeben ve Breslau. Muhakkak duyduk değil mi? Bunlar İngiliz donanmasından kaçıyor. Çanakkale Boğazı'ndan içeriye giriyor. İstanbul'a ulaşıyor ve demir atıyor. İşte o tarihte yapılan anlaşma. Burada bir tünel görüyoruz. Bu ışıldak yoludur. Savaş zamanında deniz kenarı sahile kadar iyi uzanan bir tüneldir bu. Askerlerimiz tabii ebat olarak burası şu anda orijinal gibi insan boyundadır normalde. İşte eskiden hani fenerler dediğimiz ışıldaklar, onların yardımıyla özellikle gemilerimizde yön tayininde yardımcı oluyorlarmış. Tabii zaman içerisinde tünel çökmüş, kapanmış, sadece ağız giriş kısmı açıkta. Evet, şöyle baktığımızda Buranın tamamına tabya diyoruz. Neydi tabya? Savunma noktası demekti. Gördüğümüz bu toprak yükseltiler bonettir. Bonet neydi? Cephanelik. iki bin yedilerde restore edildi. İki bonet arasında gördüğünüz boş noktalara da atım yerleri diyoruz. İşleri şu anda dönüşte ziyaret edeceğiz. Dört duvar boş göreceğiz. Şimdi on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Deniz Savaşı yaşanırken bu tabyada şehit düşen on altı askerimizin ilk defnedildiği nokta neredeydi? Ne dedim? Kemikler toplu bir şekilde buraya defnedildi dedim. Şöyle zincire yakın durursak, yönümüzü bu tarafa verirsek, en son bonetin arkasına bakarsak dört beş tane ince uzun bir selvi ağacı var. Şu ağaçlar oradan görmenizi engeller. Zincire yakın durmanız lazım. En son bonetin arkası dört beş tane selvi ağacı. İlk oraya defnedilmişler. Orada yapılan kazılarla bulunan kemikler buraya toplu bir şekilde defnediliyor. Şu anda o noktada ne var dersek hiçbir şey yok. Aynen burası gibi toprak, yeşil, çim bir alandır. Evet, buyurun devam edelim.
Burada henüz doğmayan Türk, can verip baş eğmeyen Türk, bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Burada henüz doğmayan Türk, can verip baş eğmeyen Türk, bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu.
Evet değerli misafirlerim, şimdi gördüğümüz bu top savaşta kullanılmış orijinal topumuzdur. Fakat Seyit'in atım yaptığı top bu mu? Hayır. Atım yeri burası mı? Hayır. Seyit'in atım yaptığı top İstanbul'dadır, askeri müzededir. Ama birebir aynısıdır. Biraz önce bilgiyi paylaştım. İşte maalesef bizler Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı olarak Almanların yanında yer aldığımız için bu cephede kullandığımız birçok obje, toplar dahil Alman yapımıdır. Bu top da onlardan birisi. Alman yapımı Krupp marka, yirmi dörtlük dediğimiz, yani çapını ifade eden, hatta çakma dediğimiz bir top. Çakma ne demek dersek şöyle yandan bakarsanız daha anlaşılır olur. Namlunun altında zeminde bakın demir silindir bir aksam var. Bu dört beş metre toprağın altında çakılı. Namlunun altında kızak var. Atım gerçekleşince top haliyle bir iki metre geriye tepiyor. Bu çakma sistemiyle o topun sarsıntısını, tepmesini aza indirgemene yapılmış bir çalışma diyelim. Ee, şöyle incelersek bakın bize yakın olan bir ray.
Nereden çıkıyor? Bonetten, cephanelikten. Çok basit düşünün. Şöyle dikdörtgen bir kasa, altında dört tane teker, rayın üzerine oturtulmuş. Tren yolu gibi yani. Bonetten, cephanelikten mermi bunun üstüne konuyor. Ray sisteminin yardımıyla sürüklenerek topa kadar getiriliyor. Sağ tarafta o yukarıda gördüğünüz L şeklindeki kaldırma vinç sistemidir. Bunun yardımıyla mermi kaldırılıyor, namluya sürülüyor ve atım gerçekleşiyor. Normalde bir tek top atımı yapılabilmesi için bonetten atıma kadar on dört asker kullanılıyormuş. Seyit Onbaşımız bunları tek başına yaptı desek yeridir. İç kısımdaki rayda haliyle görüldüğü üzere topumuzun nişangah ayarını sağlamakta. Ve yine şöyle baktığımızda işte o tarih kitaplarından hatırlayacağımız biraz önce bilgisini paylaştığım Seyit'in sırtındaki o top mermisine ait olan o fotoğraf karesinin bir maket çalışmasını görüyoruz. Yukarıda gördüğümüz tabya komutanımızdır Hilmi Bey. Seyit Onbaşımız mermi sırtında, e, merdivenleri çıkıyor. Arkasındaki de işte Ali Çavuş'umuz. E, bu top nasıl hurda olmadan, hani çoğu hurda oldu satıldı dedik ya, bu tarihe kadar bir bütün haline nasıl elimize sağ kaldı dersek cephede kullanılan burada orijinal top demiştik. Bu cephe kapandıktan sonra kurtuluş mücadelesi verilirken İzmir'in savunması için buradan götürülmüş. Narlıdere'deymiş, askeri bölgede ve iki bin yedilerde tabyalarımızın restorasyonu tamamlanınca iki bin dokuzda İzmir'den, Narlıdere'den buraya geri getiriliyor. Evet, zinciri geçmiyoruz. Ee,
Bir şey sorabilir miyim?
buyurun.
Şimdi bir toptan diğer topu hazırlaması ne kadar zaman sürüyor acaba, bilginiz var mı?
O topun ısınmasına da bağlı. Yani buradaki sirkülasyon en fazla on dakikadır. Hemen getiriliyor. Ama top arka arkaya atım gerçekleşince ısılıyor çünkü. O da var yani.
Soğumasını mı bekliyorlar?
E, bekliyorlar. Bir de menzilleri bunların dar, şey, dar küçük, yani kısa. Evet, e, toplu bir fotoğraf çekimi alalım. Zinciri geçmeden arzu eden misafirlerim, bireysel misafirlerim. E, bir Kara Savaşı'ndan önce çok böyle yüzeysel bir giriş yapayım.
Hayır oğlum ya, hurafelere inanmayın.
Sonra buraya abideye dair bilgileri paylaşacağım. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Deniz Savaşı diyelim. Bizim tarihimiz altın harflerle e, Deniz Zaferi olarak yazıldı dedik. İtilaf kuvvetleri pes etmediler ve yirmi beş Nisan tarihi itibariyle başlayıp sekiz buçuk ay sürecek olan Kara Savaşı hazırlıklarına başlıyorlar dedik. Kimdir Kara Savaşı'ndaki askerler? Önce çok kısa bir onlardan bahsetmek istiyorum. İngiltere'nin sömürge milletinden olan askerler var burada. Kimler? Afrikalılar var, Hindular var, Gurkalar var. Gurkalar hiç duyduk mu? Gurkalar yamyamdır.
Bu kaka yapanlar.
Ellerinde böyle palalarıyla, yerel kıyafetleriyle bu savaşa katılmışlar.
Ben biliyorum onları.
Siperimize kadar girip askerimize çok fazla zayiatta bulunuyorlar. Ki en meşhurları Anzaklardır. Nedir açılımı? Avustralyalı, Yeni Zelandalı askerler. İşte bunların hepsi İngiltere'nin sömürge milletinden olan askerler. Mısır'da toplanıyorlar. Savaş eğitiminden geçiriliyorlar ve taşıt gemileriyle işte bugün ziyaret ettiğimiz bu Gelibolu Yarımadası'na en yakın iki kara parçamız var. Adalar. Bozcaada ve Gökçeada. Bozcaada tam Boğaz girişinde karşımızda göreceğiz. Gökçeada da Yarımada'nın diğer yakasında. Ege'ye bakan kısımda. Çok yakın yani, göz mesafesinde. İşte Adalara getirip konuşlandırılıyorlar ve adalarda da yine kısa bir savaş eğitiminden geçirildikten sonra yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş tarihinde yarımadamızın altı noktasından birden çıkartma yapıyorlar. Burası Güney Cephesi. Alçıtepe köyünden çıktık. Köyün önündeki savunma hattını açtık ve şu anda Güney Cephesi Kara Savaşı'nın yaşandığı, o süngü muharebelerinin yaşandığı savaş alanına, araziye girdik. Şimdi şöyle durduk mu sağ tarafımız Ege, sol taraf Marmara. Tam Boğaz girişi Ege ile Marmara'nın kesiştiği noktadayız. Dolayısıyla önümüzü şöyle bir ters U düşünün. beş tane koy var önümüzde çıkartma yapılan. Morta Koyu, Abide'nin hemen altı, Fransızların çıkartma yaptığı yer. Ertuğrul Koyu, Yahya Çavuş'umuzun da kahramanlaştığı, aynı zamanda bulunduğumuz bu Avrupa yakası Boğaz giriş tabyası koyla aynı ismi taşıyor Ertuğrul tabyamız. Hemen onun arkasında Tekke Koyu, İkizdere, Sarıtepe. Burada beş koy. Kuzeyde de Ege'ye bakan Arıburnu yerlerinin olduğu noktada, işte Anzaklara da jest olsun diye şu anda koyun ismi Anzak Koyu diye geçiyor. Anzakların çıkartma yaptığı noktadır. Altı nokta. Burada beş, kuzeyde tek nokta. Anzaklar Yarımada'nın sadece kuzey cephesinde savaşıyor. Fransızlar sadece burada güneyde Morta'da savaşıyorlar. Ee, şöyle düşünün. Çok yüzeysel, basit bir şekilde şöyle ifade edeyim. sekiz buçuk ay boyunca İngilizler burada ne yapmaya çalışıyor? Boğaz'dan girdiler, denediler, deniz savaşında başaramadılar değil mi? Dolayısıyla karadan buraya düşürüp Boğaz'dan içeriye rahatlıkla girip amaç zaten İstanbul'a ilerlemekti. Plan bu. Amaç ne? Yarımada'nın coğrafyasını hani İtalya için hep böyle çizme şeklinde denir ya. Burayı da şöyle bir çorap şeklinde düşünün. Çorabın parmak ucu güney cephesi burası. Boğaz girişi. Abidenin olduğu yer. Çorabın topuk kısmı Kilitbayır. Seyit Onbaşı olarak düşün. Çanakkale Boğazı, Marmara. Çorabın diğer yakası hemen bu kısım Ege. Çorabın üst tarafı kuzey cephesi. Askeri açıdan şöyle düşünün. Bir bölgenin, cephenin en yüksek tepesi, yükseltisi neresiyse ama aynı zamanda da stratejik bir tepe olması gerekiyor. O yükselti ele geçerse, düşerse o cephe düşer. Burada amaç Alçıtepe köyünün arkasında iki yüz on yedi rakımlı dediğimiz bir tepe var. Bu güney cephesinde amaç o tepeyi ele geçirmek. Kuzeyde meşhur tepemiz ne? Conk Bayırı. Kuvvetler birbiriyle nerede buluşacak? İşte çorabın o topuk kısmında. Kilitbayır'da. Ne oluyor o zaman? Yarımada karadan düşüyor. Boğazdan içeriye giriyorlar. Çanakkale düşüyor. Anadolu'ya geçiyorlar. Amaç zaten İstanbul'da ilerlemek. Fakat sekiz buçuk ay süren bu kara savaşlarında Alçıtepe köyünün arkasındaki iki yüz on yedi aynı şekilde Conk düşmüyor. Dolayısıyla kara savaşı yarımadamızın böyle iki uç noktasında sadece kıyı sahil şeridlerine cereyan ediyor. Dolayısıyla yarımadamızın iç kısımlarında sıcak kara savaşı yaşanmıyor. Ne var savaşta yarımadanın iç kısımlarında dersek alaylar, hastaneler ve mutfaklar var. Bunun mantığı bu değerli misafirlerim. Şimdi gelelim abide bölgesine. Neredeyiz? Dediğimiz gibi Çanakkale Şehitler Abidesi'ndeyiz. Neler var alanda? Hemen bakın arkamızda aynı şekilde yan tarafta büyük bir şehitliğimiz var.
Bu şehitliğimiz temsilidir. Yani bunların içinde altında gerçekten bizim şehitlerimiz yatmıyor. E, tek bir kabirde bakın cam mekanlar görüyoruz. Camların ön ve arka yüzeylerinde toplamda otuz iki tane isim bulunuyor. E, burada şöyle bir uygulama var. Burası blok blok hafta hafta ayrılmış. Yani burada alfabetik bir sıralama söz konusu. Yani örneğin A bloğunda. İşte Ankara'dan, Adana'dan, Adıyaman'dan, Artvin'den bu savaşa gelmiş. Abide'den önce Şahindere Hastane şehitliğini ziyaret etmiştik. Şahindere'de anlattığım hastanelere dair bilgilerin görselini şu anda görüyoruz. Burası bir müze. Savaşta burası yok. altmışlarda burada askeri bölgeydi. Askeriye vardı burada. Ee, hemen karşıda caminin olduğu yerde de daha önceden ziyaret edenler varsa hatırlarlar. Askeriye lojmanları vardı. Bir bina. Dış cephesinde de hatta atamızın giydirmeleri resimler vardı. iki bin beş yüz adet küçük fotoğrafı böyle bir araya getirerek büyük bir portresi oluşturmuştu bir e, yan giydirmesinde. Binanın diğer yüzünde de o Sakarya atıyla olan bir fotoğrafı vardı. E, askeriye boşaltıldı, bina yıkıldı. Burası üç dört sene oldu daha. Alan Başkanlığı'nın yardımıyla, e, desteğiyle Konya Selçuklu Belediyesi'nin ortak bir çalışmasıdır. Açık Hava Hastane Müzesi açıldı. E, dediğim gibi burası bir müze. üç dört sene oldu daha açılalı. Hastanelerin mantığını bize görsel olarak gösteriyor. Hemen özetleyelim. Bakın karşıdaki kulübede taramalılarla askerler hastaneyi koruyor. Onun arkasındaki kulübede yemekler pişiyor. Onun arkasındaki kulübede ameliyatlar yapılıyor. Görüldüğü gibi at ve öküz arabalarıyla hem e, tıbbi malzemeler hem yaralı, bakın sıhhiyecilerle arkada sedyelerle görüyoruz. Yaralı askerler bu hastaneye taşınıyor. Ameliyattan çıkanlar şu büyük çadırda istirahate alınıyor. Bu hastanelere getirilmiş. Dediğim gibi tedaviye cevap vermeyip son nefesini burada veren e, askerimiz, şehitlerimiz. Hemen onun arkasında göreceksiniz yerde şehitlerimizi yatırmışlar. E, İmam Efendi başında duasını yapıyor. Şu karşıdaki üçgen çadırın arkasında bakın tahtadan görüyorsunuz silindir şeklinde. Şimdiki çamaşır makinesi diyelim. Buharlı bir makinedir o. E, haliyle hastanedeki kirli çarşafların temizliği sağlanıyor. E, Son Mektup filmini izledik mi bilmiyorum. E, o, bu binada özellikle onun için yapıldı. E, alt kısmında da savaşta kullanılan, hastanelerde kullanılan e, objeleri görebileceksiniz. Binanın hemen şu alt yüzeyinde de e, cephede yaralanan askerlerin bu hastaneye getirildiğinde hangi hastanelere getiriliyorsa, çünkü Şahindere var, Soğanlıdere var, Zığındere var, Kocadere, yani yarımada otuz üç bin hektarlık bir alan, e, farklı farklı cephelere yakınlıkta e, hastaneler var. Dolayısıyla hangi askerimiz hangi hastaneye getiriliyorsa e, Müstahkem Mevki Komutanlığı tarafından kayıtları alınıyor, bilgileri. E, kayıt alınan bilgilerin e, olduğu kısmı askerlerin e, kaydını aldığını görebileceksiniz. Buradan ilerliyoruz, zincirleri geçmiyoruz, fotoğraf çekimi serbest, objelere dokunmuyoruz. Ziyaret edip çıkış noktamız burada. Motorlara geçebiliriz. Buyurun. Seslendirmemiz var bir de.